Bizi bitirdin be. Ben de bittim oğlum. Ya şunu hiç sevmiyorum ya. Çok sağlıklı ama. Mayo. Sesim az. Ha, düzeldi. Ha dur şuradan itibaren bakacağım. Etçi diye açtık, adam sırf sebzeyle bir şey yapıyor.
Et koymayacak, yok yok. Zaten bir ara tavanın içinde yaptığını gösterdi ya. Bana lezzetli gelmiyor mesela şu an. Bunu tavuklu falan yapacaktı. Ha, bak bu lezzet katar. Oy bir de yağın içine attı ya. Oyun oynamasak bunları mı izlesek abi? <laughs> Beni siksinler sonra değil mi? <laughs> Bu arada normalde kafamıza göre takılırız. Ben bu hafta bu oyunları bitireceğim dediğim için oyun oynayacağım yani. Hani hepsi bitince rahat rahat kafamıza göre takılırız. Yoksa biniyor. Haklı adamlar yani. Güzel oldu ya. Ha yiyor da. Kaşar da koymuş. Bir şeye bakacağım. Full izlemeyeceğim. Kokluyor mokluyor bir şeyler yapıyor şu an. Tadıyor. Eti yapıyor. Pişiriyor. Şurası çok izlenmiş. Ekmeği kendi yapmış. Burayı izleriz. Sonra maç başlıyor mu? Ne oldu maç? Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Bu final maçı mı? Yarı final. Şu an domates peyniri böyleymiş gibi düşünerek yiyorum.
Otur işte lan, koy işte dört beş tane onu. Bütün koy üstüne böyle lak lak lak. Nasıl ısıracağım bunu? Ağzına sıçayım senin. Ha, öyle burnun girer işte üst katına. Bak burnun ucunda kaldı, susam kaldı, gördün mü? <laughs> Ya çok kötü lan görüntü. Böyle bir... <laughs> Çok rahatsız oldum. Size çiğ geliyor abi. Yurt dışında millet eti, yani Türkiye'de de bu çok var ama bayağı çiğ yiyorlar abi. Yani az pişmiş denilen o kavram kanı olacak içinde, kanı. Mesela ben o kadar az pişmiş sevmiyorum. Çok pişmiş et de bayıyor. Bu arada ben oyunu açıp da yemek yemek yerine bu videoyla yemek yiyeyim dedim yani, yanlış anlamayın. Tam pişmiş seviyorum ben. Tam pişmiş ölüyor ya et. Biraz ıslaklığı olacak ortada. Orta pişmiş çok iyi bence de. Geçecek mi oyuna?